Ne uğradığını markete bak, şunu almam lazım ya. Selamünaleyküm. En son 98 LP'de kalmıştık. Şimdi bir tane daha İstanbul sunucusunda. Niye? Çünkü İstanbul sunucusunda toxic arıyorum. Eğlenceli bir video işte. İyi seyirler şimdiden. Abone falan olursunuz. Orası sizde. Tamam mı? Abone olun, like atın. Lazım aga bunlar. Seviyorum hepinizi. Maçta görüşürüz. Şey çekmeyi unuttum lan. Unuttum oyunu bir anda. Geçen maç çok konuşmadım.
B, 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 10 B.
Ya genelde oyun oynadık. B'ye geldi galiba. İyi, iyi senden. Sakin sakin girme sakin.
Ben B'de tektim kanka.
Ney?
B'de niye tektim?
Bilmem.
Ne anlatıyorsun Kulov kanka?
Evet, gerginlik var. İşte bu. İşte bu en sevdiğim.
A var.
O lavuk solda kesin ya. Smoke'ta falan duruyor. Olur. Olur. 98 LP'ydim. Olur. Düştük. Olur. Ben anlamadım ki. Yücelik 1'e baltayı kodum mu kalıyorum. 2'ye baltayı koyamıyorum, kalamıyorum. Ya bir o baltayı bir koysam kalacağım. Ama baltayı koyamadığım için tamam, ne baltaymış koyma artık ama.
Lamba girdim.
Oğlum 3 varmış lan. Niye söylemiyorum? Pezevenk. Kendi kendime girdim. 3 kişi bana bakıyor.
Neon yakın, Neon yakın. Aptal o çocuğu adam önünde koşuyor zaten 2 saattir. Kulaklığını s**imin evladı. Kamil Koç kulaklığıyla mı oynuyorsun?
Tamam lan
İşte bu. Geçen videoya bak, bir de şimdiki videoya bak. Herkes gergin. <laughs> Kanka bura çok sessiz. Ya hamam ya da hepsi B'de.
Var var oko.
O ne yapayım, bir yerden mermisi uçuyor lan, mermi uçuyor.
Gel.
Balıkesir bandırma. Oğlum ben yiyorum hiti.
Elbow geliyor galiba.
Lan vurma lan.
Ya kanka.
Bu çocuğunu ya.
Silahım gözüktü kesin ya. Oğlum kill alamıyoruz lan. Şuraya bak, 0 0 1 2 2. Adamlar bize hükmediyor. <laughs> Balıkesir bandırma. Boş ver gitsin aldırma. Nereye düştük? <laughs>
Evet, atıyor ya.
Reportlasana, benim de kafama da adam Q attı amına.
Hamam girdi. Lamba girdi. Kim? Oğlum bu...
Oğlum orospu çocuğu benim smoke içine girdi. Nereden biliyor?
Keşke biraz ısınsaydık ya. 0-5 oynuyorum. Cross değişelim.
Helal sana.
Geliyor yine buraya.
Tamam.
Amına.
Aynen aynen. Çok orospu çocuğunu kardeşim.
Kanka kaç kişi koruyorsunuz birbirinizi ya?
Ha siktir. Eleman çıkmadan sıkmaya başladı.
Anlamadım ya. Ne yapacak? Ne oluyor lan? CTRL'e basmıyorum. Karakter kendi kendine eğildi. Hava basıyordum sadece. Ne oluyor?
Aa ne?
Allah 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 mana ve mana ne diyorum ben ya? <laughs> Büyü yaptım ama. Kanka adamlar biraz fazla mı kolay giriyor sanki side'lara? Sonunda kill aldık. 3 tane bir kill'imiz var. Daha 14 dakika olmuş. 7-0 yeniliyoruz. <laughs> Bu adamlar nasıl bu kadar çabuk girebiliyor oğlum bu side'lara? Ne yapıyorsun ya? Balıkesir bandırma. Tuna biraz mikrofona yaklaş be kardeşim ben. Yaklaş kameraya yaklaş.
Ya oyunu
A
Ya ebeğin kaç tane skill yedim ya.
Koştu ama.
Bir tane duvar attım cezalandırıldım ya.
Amına
Oo, Reyna kardeşim gaza geldi. İlk elimizi alıyor muyuz? Helal olsun sana Reyna kardeşi. Birazcık aim training. Balıkesir bandırma. Helal sana be Tuna be, açıldılar be. Ananı
Bir tane de yeni döndü. Bekle istersen.
Elim çok titriyor lan. Şuraya bak, 3'e 10 oynuyoruz. Rezalet. Sağ ol ya. Şuraya mı atsam vol acaba? Buraya mı çıksak ya? Buradan mı pik koysak?
Bir orospu çocuğudur kendisi hamamda.
Ya ana... Sol yakın girebilir ha biri.
Oğlum niye tek yiyorum ben smoke'tan?
Niye tek yiyorum ben smoke'tan ne demek ya? Ezber çıkıyorsun. Sanki suru verip kaçmanın zamanı gelmiş gibi ama.
Bu adam smoke içindeki atıp ban yemiyor ya, ben bu oyunun anasını...
Maç başından beri öyle bir de orospu.
Niye o? <laughs> Karşına ne küfür yedi aldı. <laughs> Ama smoke'tan vurdu diye de ban yemek zorunda değil tabi. Öyle bir kaide yok.
Evet. Flash atayım, atlayalım mı?
Olur.
1, 2, 3.
Arkanızda. Flash dengesizliğini gördün mü? Attı zannettim. Atmamış. Bende patladı flash. Niye uzun pikleyen yok ya?
Şey 120.
Tam çocuğu gibi oynuyorlar ha.
Ya daha çıkmadan sıkıyor kanka.
Niye çıkamıyorum ben ya? Sola geç lan, sola yakın.
Mala bak. Bakalım.
Kanka bu piç sağda bir yerde.
A'ya
Ananın az önce söyledim ya, tam bir orospu. Bak onayladı. <laughs> Olsun böyle, elinize sağlık. Görüşürüz. Yapacak bir şey yok ya. İstanbul'a hoş geldin ajan. Ben Brimstone. <laughs> Adam immo'yu birmiş. Bu ikisi büyük ihtimal immo'ydu. Ben hemen bir çözüp geliyorum. Şunu kaçmış? 20 71. Ben şunu bir çözüp geliyorum. Müzisyen kim ya? Ha. Ben hemen geliyorum.
Benim 4 eleman var. Biz de 5 kişiyiz. Etti 9.
Nasıl?
Bizde ya.
İkinci maça kadar yapacak bir şey yok az önceki oyuna. Bak sizi iki maç yaptım. Normalde iki videoya bölerdim bunu. Bunun şeyine bir abone, bir like atın be arkadaşlar be. 3 bura kanka. Lan düşünüyorum nerede hata yapıyorum acaba? Aga ses duydum. Niye açılmıyor? Niye açılmıyor da ben ilerleyince açılasın geliyor ya. Ya bu oyunun timingleri vallahi ben Valorant'ı bırakacağım, az kaldı he. Bırakacağım gideceğim, bundan sonra CS videoları atacağım he. Bu ne la? Bir tane şuraya, bir tane şuraya smoke düştün. Bıraktın adamı. Ay ben vurdum lan. <laughs> Sağ yakınlığı bana mesela. Bak timing'e bak.
İkisi de orada.
Ya gerçekten hala orada oturmuş ya. Yine 3-0 başladık. Bak ben yine agresif oynamaya başladım. Yapma bunu Salih'im. Kalbin var senin, kalbin. <laughs> Bunu yanlış anlamayın. Hani insansı olarak kalbim var. Yoksa kalp rahatsızlığı falan yok. Bunu yanlış anlamayın. Ver gitsin, aldırma.
Sesleri salıyorum. Son 30 saniye.
Korkudan vuramadım. Yemin ediyorum bir anda çıktı diye pikledi diye. Bugün demek ki neymiş? Valorant'a girilmemesi gerekiyor. Yani ya da İstanbul'a girilmemesi. İki eldir İstanbul'a giriyorum. Gelen takıma bak, gelen takıma bak. Yani Recep İvedik abimin de dediği gibi. Karşı taraf Allah'ın lütfu. Bizim taraf Allah'ın cezası. Bu kadar da değil be kardeşim be. Mal. Şerifim var, vurup kaçabilirsin. Gidiyorsun deş atıyorsun ya. Ya ne kadar kötü ya bizim taraf. AFK bırakmış ya. Ya AFK bırakacaksınız. Niye girdiniz oğlum oyuna? Şimdi biri base'de gözüktü. Diğeri şeyde gözüktü. Biri B'de operatörle duruyor. CT'ye de açık kuracağım. Ananın vuramadım ya malı. Ya mal ya. Gitmiş smoke'ta duruyor ya. Ben niye sinirleniyorum ya? Ben niye agresifleşiyorum ya? Ya gerçekten mi ya?
Bir düşman kaldı.
Ev kur orada orası. Aç base inşa et. Rust oyna orada. Fortnite <laughs> açacağım. 3 mü? Gel seni yeti seni tokatlayayım gel. Ay yanlış oynadım. Yanlış oynadım yani.
Ona koyayım ya.
Buraya gitsem buradan ben yo ananı avradını buraya gelmem lazımdı ya. Yanlış yere indik ya. Balıkesir bandırma. Boş ver gitsin aldırma. Ananı yavşak. Atla oynayacağım burayı. Bir dakika. <laughs> Sakinleşmenin yolunu buldum. Çok kötü oynuyorum şu an. <laughs> Satrancı çok kötü başladım. Bir dakika hocam. Sakin oynamıyorum. Bir dakika. Çok sıkıntı oynuyorum şu an. Tam ne oluyor ya?
Adam ben ölüyorum ama.
Devam. Seni buraya gelsem. Buradan seni bir şekilde. Seni de şuraya gelsem. Seni bir dakika. Şunu şuraya oturtsam buradan şunu bir patates edelim. Tamam. Şah. Şuraya gelsem. Bir dakika bir armor marmor bir şey almam gerekiyorsa alayım. Nerede o gecko? Al şunu. 2. Ananı s**eyim, ben nasıl öldüm?
Bir düşman kaldı.
Ha! Ha! Enayi bir daha pikliyor ya.
Bir düşman kaldı.
Matı gördüm be, bir dakika matın resmini çiziyorum size. Şurada mat var. Engelledi. Matı tuttu ya.
Salıyorum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kamera açıyor bir de.
Smoke'um var.
Ya biz karışma bana am. Oğlum piklesene lan.
Gizlice bakmak yok.
Devam. Ne yapacağım? Buradan bunu bir kodum mu? Aa yo, yine mat yok. Ne yapıyorsun lan? Bunu buraya koysam bu bunu alıyor. Ben bunu almak zorunda kalırım. Olmaz. Bunu buraya getirsem olmaz. Kaleyi verdi. Ben kaleyi alırım. Aga beni ilgilendirmiyor. Ben buradan da bunu kovalarım. Bunu alırım. O buraya gelmek zorunda. Bunu alırım. Değil mi? Bunu alsam nereye kaçıyor? Aşağı mı iniyor? Yok. Ananı avradını. Niye böyle bir şey yaptım ya? Mat var bir yerde. Göremiyorum matı. Aa hiçbir şey almadım ya. Amını. Neyse. Burada bir yerde mat var. Görüyorum. Şimdi burada bu var. Buraya gelirsem buraya gidemiyor, buraya gidemiyor. Burada mat var. Bunu engelleyen bir şey var. Yok. <laughs> Burada mat varmış. Mal gibi göremiyorum. Matı hissettim, matı göremedim ya. Arkada ne oluyor acaba? <laughs> Satranç oynayın ya.
Bizim için kiracı var mı?
Rahatlatıyor.
Adı kiralamadı ki o çocuğu. FF veriyor bir de.
Nerede oğlum bunlar? <laughs> Şu adamlar B'ye girmiş kanka. <laughs> Jet arkanda var.
Bakıyorum bayağı bir. Evet. Adam pik attıktan sonra trap'ini işliyor amına koyayım. Ne konuşuyorsun?
Ya Demiroğlu! Ne anlatıyorsun?
<laughs>
So anasının sen bunu ne yaptın?
Her gece, her gece.
Bella.
Bir de istepik atıyor. Bunun çocuğu ona kuruldum.
Oğlum ne oluyor?
Konuşma daha fazla.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Geliyor bura. Buraya geliyor. Oğlum o çıksana şuraya.
Oyun be, oyun be.
Ne oluyor lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay ananın, herkes jet'e bulaşıyor.
Süpersin lan.
Ah.
Ha gayret oğlum.
Oho!
Ağla oğlu. Ağla
Oğlum gel babana gel.
Oğlum bu ne rezil bir şey lan.
Ama evladı 1v5 bırakmış. Konuşuyor oradan da.
1v5 bırakmış.
Önündeki adamı vuramıyorsun daha.
Önündeki adamı vuramıyorsun lan.
Oğlum hepiniz niye bu adama kuruldunuz lan?
Kim gel babana.
Sence?
Analarını s**tim çünkü.
Siktir git evine bilgisayar al ya. İnternet kafede oynama.
Ağlıyorsun.
Gel para veririm sana, gel oğlum.
Sırf birbirine bir şey yapmayın. Ben de ibneyim he.
Gel babalık görevimi.
Balıkesir bandırma, boşver gitsin aldırma.
Gizlice bakmak yok. Bir düşman.
Kanka.
Site'da. HS'li chamber.
Oyun gitti ama.
Evindeki bilgisayara bak. A**ladığımın evladı bir de bana
Amına s**eyim, evimdeki bilgisayar 100 milyar. Amına 100 milyar.
Aynen.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ne oldu lan?
Bayıldı
Ne oluyor lan dedi gitti.
En son bir şey vurdu gitti adam. Aa bura. Götten atmışım ya.
Kanka bunlar da iyi oynuyor.
Götten bilgiler.
Bir arkanız. Ultim var Gekko.
Ulti atsana o çocuğu, ne bekliyorsun daha?
Senin anneni s**erim var ya, bu ulti var ananı s**sin orospu çocuğu.
Aman. Çöz çöz.
Geliyor lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anasını.
Bırakma bırakma.
Ananı yavaştan sinirlenmeye başladım. O yüzden sonraki bot.
Kanka oraya ne etmiş o.
Aa, sen ne yapıyorsun lan burada?
Dur kanka adamı.
Gel bak. 100 KPC K W. <laughs> Chamber bayıldı kanka. 100 KPC var dedi, gitti yok oldu çocuk.
Löklerse. Anasını. Racizinho, Kanzinho, Man.
Bence o duvar dibinde biri var diyecektim. Duvar dibi solda.
Adam bizim base'e koydum mu?
Kalan son oyuncu.
Adam tepedeymiş lan.
Eşekler nasıl öldüler eşekler.
Sağ eli alacak kanka. Triplere bak girdi.
Spike yerleştirildi.
Hayır, daha da geriye doğru gidiyorum ya.
Kürdistan'a selamlar, Kürdistan'a selamlar kardeşim.
Çık lan. Çok küfür var, çok küfür var. <laughs> Adama niye anasına sövüyorsunuz oğlum ya? Neyse MVP koyduk arkadaşlar. <laughs> Ya Elo'ya bak ya, kafayı yiyeceğim ya. Az önce geldi İmmo yok muydu oğlum? Bu ne ya? <laughs> Şuraya bak. Ya neyse ya. Hadi öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben satranca devam ya.